Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Amasya Merzifon'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun hepinize. Bugün çok güzel bir kruvasan tarifimiz var arkadaşlar. Marketteki aldıklarımızın birebir aynısı. Hemen şöyle malzemelerimiz burada. Malzemelerimizi sayalım. Bir adet yumurtamız var. iki yüz gram sütümüz var. iki yemek kaşığı toz şekerimiz. Şöyle bir paket toz mayamız var. Bunları güzelce bir karıştıralım. Mayamız kendini bir salsın. Sütümüz bu arada arkadaşlar ılık. Sütümüzü ılıttık. Hamurumuz sert bir hamur olacak. Burada da iki su bardağı dört yüz milim unumuz var. Unumuzu da ilave ettim. Şöyle bir tatlı kaşığı silme. Çok doldurmayın arkadaşlar. Silme tuzumuz var. Tuzumuzu şöyle unumuzla bir birleştirelim. Kaşığımıza karıştırıp ondan sonra elimle yoğuracağım. Hamurumuz biraz yumuşak oldu arkadaşlar. Şöyle ben yarım su bardağı da kabımızı örtelim hemen şuradan. Un ilave ettim. Dediğim gibi biraz sert olacak. Unumuzu tamamen yedirdikten sonra matımızın üstüne alıp masamızın üzerinde yoğuracağım. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Bu unumuzun tamamını yedirelim.
Şöyle hamur yoğurma matımızı serdik. Hamurumuzu üzerine alalım. Şimdi arkadaşlar bunun ortasını açıp <clears throat> bir yemek kaşığı tereyağımız var. Tereyağımızı içine koyup burada güzelce yoğuracak. Şeyle fazla uğraşmadık. Ne onun adı? Hamur yoğurma şeyimizde, leğenimizde, ama burada şu yağımızı güzelce içine yedirip sünger gibi olana kadar yoğuracak arkadaşlar. Şimdi yağların içine çıktığına bakmayın. Onlar içine güzelce alacak şeklini aldıktan sonra. Bakın toparladı bile. Şöyle kenardaki yağları da alalım. Hamur şeklini alıyor gördüğünüz gibi. Biraz daha yoğurum. Şimdi hamurumuzu şöyle çok güzel bir şekilde yoğurduk arkadaşlar. Bunu dokuz eşit parça bölelim. sekiz. Bir tane daha bölelim. Şeylerini eşitleyelim. Küçükten büyüğe doğru. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Hiç mayası gelmeden direkt yumaklarımı tuttum. Şöyle şimdi üzerine kapatıp on beş dakika dinlendireceğim. Hamurumuz on beş dakika dinlendi. Şöyle hemen üzerine açalım. Evler o kadar sıcak ki arkadaşlar. Bakın altından hemen kabarmış. Bunu da aldık, kenara koyalım. Şöyle kenara alalım. Bu uçtan açmaya başlayacağım.
Çok hızlı açmıyorum. Şekilleri bozulmasın. Güzel yuvarlak yuvarlak açalım. Şu kalınlık yeterli. Bunu hemen kenara aldık. İkinci hamurumuzun büyüklüğü de aynı şekilde açalım arkadaşlar yavaş yavaş. Hemen bunu da onun üstüne koydum. Şöyle alttaki unları biraz aldıralım. Ondan sonra üzerine az un atalım. Şöyle son hamurumuz. Alttan unu alın diye fazla da atmadım un. Kenarlarını toparlayarak. Hepsi çok güzel açıldılar. Şimdi burada arkadaşlar bir yemek kaşığı tepeleme. Şöyle tereyağımız var. Tereyağımız oda sıcaklığında. Şimdi her hamurumun arasına tereyağımızdan sürelim. Şöyle katlarımız aynı olsun. Tekrardan tereyağımızı aldık. İkinci hamurumuzun üzerine de aynı eşitlikte sürüyor. Şöyle elimizle çekiştirelim eksik olan yerlerini. Şöyle son hamurumuzun üzerine sürüp tek hamurumuz kaldı. Onun üzerine kapatacağım. Buzluğuma atıp tam yirmi dakika buzlukta bekleteceğim arkadaşlar. İçindeki tereyağımızın tamamen donması lazım. Son hamurumuzu üzerine kapatalım. Şu şekil.
Servis tabağımızın üzerine şöyle poşetimizi serelim. Hava almasın. Hemen dolabımıza koyup yirmi dakika dinlendirelim. Şöyle hamurumuzu tam yirmi dakika beklettim. Evet, gayet güzel olmuş arkadaşlar. Elimizle biraz bastıralım. İçinde tereyağının donması. Buradaki püf noktası da o. Eğer sizin dolapta yirmi dakikada donmazsa süreyi biraz daha uzatabilirsiniz. Bizim yirmi dakika yeterli oldu. Önce elimizle açalım, sonra oklavamızla devam edeceğim. Bakın nasıl güzel açılıyor. Çok hızlı bastırmadan, şeklini bozmadan. Şimdi hemen bu tarafını çevirdik. Bakın arkadaşlar, kat aralığını gördünüz. Alt kısmı büyüdü, üst kısmı şeyde kaldı. Bunu da şuradan açarak aynı hizaya dekleyecek. Hamurumuzu güzelce yuvarlakça açtık arkadaşlar. Şimdi ortasından şöyle kestik. Buradan da yani hamurumuzun dört bölümünü üçerden hesap ederek on iki parçaya ayırıyor. Buradan çıkalım. Çok güzel olacak kruvasanlarımız. İçine istersen sade yapın arkadaşlar. İsterseniz şey de koyabilirsiniz. Çikolata çocuklarınız nasıl severse biz bunu sade yapacağım şimdi.
Alttan kataramızı çekelim. Şöyle kendimize doğru. Bakın ne kadar güzel oldu. Bunu altına koyalım ki pişerken yukarı çıkmasın. En alttakiler bakın ters çevirerek de açtığım halde yine en alttakiler biraz iç kısımda kalmış ama çekiştirdiğimizde hamur elimize gayet güzel geliyor. Hepsini aynı şekilde saralım. Son kruvasanımız, onu da hemen şöyle ters tarafına çevirdim. Böyle katlaması daha güzel oldu arkadaşlar. Hemen tepsim burada. Kruvasanlarımızın uçlarını şöyle kendimize doğru çekiştirelim. Şöyle hafiften bükelim. Şu şekil. Tepsimizi aldık. Şöyle tekrardan poşetimizi üzerine kapatıp on dakika tepsi mayasının gelmesini bekleyecek. Şöyle bezimizi de kapatalım. Hamurumuzu şöyle üzerine açalım. Ve on dakikada beklettik. Gayet de güzel kabardılar. Şöyle bir tane yumurtamızın sarısı. İçine de biraz süt koydum arkadaşlar. Parlak tutsun diyerek. Bunları da güzelce karıştıralım. Kruvasanlarımızın üzerine mayasını kaçırmadan şöyle yavaş yavaş sürelim.
Şöyle yumurtamızın sarısını sürdüm. Fırınımın derecesi yüz doksan derecede arkadaşlar. Pişme süresini şimdi dakika tutacağım. Kaç dakikada piştiğini de açıklama bölümüne yazacağım inşallah. Hemen fırınımıza gönderelim. Kruvasanlarımız pişti. Tam yedi dakikada pişti arkadaşlar. Fırınımızı önceden ısıtmıştım. Şimdi şöyle bir tanesini ortadan kesip ara katını göstermek istiyorum. Bakın hiç hamur kalmış mı arkadaşlar? Göz göz. O kadar güzel ki. Pamuk gibi yumuşacık. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olsanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.